Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle ne yapıyoruz hocam? Bugün RK YouTuber'lar Ligi'nin son günündeyiz. Ve yanımızda şampiyonlar şampiyonu, kralların kralı, ligin babası RK United var. Hoş geldiniz RK Bey.
Hoş bulduk kardeşim. Ne var ne yok.
İyi abi, senden ne var yok?
İyi kral, ne olsun. Son maça kalmadan şampiyon oldum. Zaten hani son 2-3 maça da kalmazdı. Bir iki cıvıttık. Lige heyecan gelsin istedik. Tolga bir umutlansın istedik.
Anladım abi.
Ama dediğim gibi şu saatten sonra kardeşim acımak yok dedik ve ligde 3 şampiyonluğum oldu. Tolga'nın 2, senin ise 0.
Evet abi.
Bu maçtan sonra hesabında şöyle bir bakayım kimler varmış. Silinecek iki tanesi. Çok heyecanlı olacağız kardeşim. Çok eğlenceli.
<laughs>
Kardeşim Şırdan Spor ne zaman toparlanacak? O sene bu sene dedin, Ali Koç gibi çöktün ligin başına.
Abi vallahi başkan şey yapıyor ya. Neyse bir dakika. RK United 21 puanda, Koki FC 18 puanda ve ben şerefli 3. Şerefli 3. ile 7 puandayım ve maçımıza geçelim.
Bir dakika. Ben bir dakika oğlum. Ben nasıl 18'im lan? 19 olacağım.
Aa, kaydetmemişim lan.
Evet, 19 puandı.
5-5 yazdım ben.
Tamam, 20 ol.
Oğlum ay, kardeşim puan önemli.
Ha pardon.
Lütfen.
Pardon arkadaşlar.
20 20 ol oğlum, ne olacak 20?
Koki FC 19 puanda. Kusura bakmayın, bir yanlışlık oldu. <laughs>
Şampiyon ve sonuncu final maçı. Kardeşim bol şans diliyorum.
Haydi bakalım hocam. Bol şans abi.
Şimdi bende şampiyonluk rehaveti var. Çok belki rahat oynayamam ama
Yok abi, bende de sonunculuk rehaveti var belki.
cıvıtabilirim, saygısızlıklar yapabilirim. Bozmaz değil mi?
Abi saygısızlık olmasın. Rahat rahat oynayalım.
Ceketini çıkarabilir miyim ha?
Aynen. Hocam Messi'ye doğru çok güzel. Duvar yok. Nice. Haydi bakalım hocam.
Bak.
Belin basalım oraya.
Böyle oğlum bak.
Heh.
Futbol nedir, nasıl oynanır adlı çalışmaya hoş geldin.
Anladım abi, gel. Hocam dikkat edelim. Bir daha oynayacak. Bir daha oynayacak dedim ama Cannavaro oraya bir gitsen, oraya bir koşsan, oraya bir şey yapsan.
Kral kolaysınız. Kokisini şırdanı üst üste oğlum. Hepiniz üst üste dedik lan. Daha yeni başladık kral, sakin ol.
Ama güzel kaldırdın abi. Ama güzel kaldırdın.
Ben kaldırırım. Kaldırmış şeref yerinize oturdunuz.
Böyle dimdikiz.
Allah razı olsun.
Böyle dimdikiz.
Kral bak, ben şampiyon olmuşum. Sakinim, rahatım. Senin sadece buradan şeref puanları alman lazım.
Abi inşallah bakarız ya.
Alamazsın.
Aslan abi.
Yok yok, öyle bir şey yok kardeşim.
Haydi bakalım hocam.
Ver.
Şöyle aşağı.
Helal olsun.
Eyvallah, eyvallah. Şeref puanları için geliyorum.
Varsın. Maşallah ya Habibi.
<laughs> Haydi bakayım hocam. Basalım, bas bas bas. Aferin Vieira.
Bak şimdi. Şöyle kardeşim bir ver sana zekice bir taktik nasıl yapılır onu göstereyim.
Helalsin Bellingham. Abi dur, ben bir şey gösterebilir miyim sana? Bir dakika. Hocam ne oldu?
Yok kral yok.
Şimdi sen kimi koruyacaksın?
Mı?
Messi mi Son'u mu?
Abi vallahi bilmiyorum.
İki tane bombacım var.
Ama gönlüm son diyor, aklım Messi diyor. Kafamın içi ikisi de koruma.
Ben çok merak ediyorum. Senin Vieira'nda var.
İşte Vieira'mız da var. Bakalım. İnşallah güzel bir
Ver kral.
hadi lan.
Bak şimdi.
Heh.
Sen sevmezsin böyle taktiksel futbolu ama futbol böyle oynanır. Tolga'yla senin oynadığınız gibi öyle hurra gibi bir futbol yok. Şöyle.
Ananı satayım, o neydi lan?
Kral futbol bu. Siz kör topal savaşı yapıyorsunuz. Farkında mısınız? Yok ben ara pas atayım.
Şimdi bak, bir dakika.
Yok o ara pas atsın.
Ben bir şey diyebilir miyim?
Görmeden paslar. Kabala pozisyonunda. Sonra RK niye şampiyon?
Ben bir şey diyebilir miyim?
En zekisi. He.
O gol nasıl girdi lan? <laughs>
Kolay kanka, RK YouTube kanalında her gün 10 tane attık bunlarla.
Tamam, bu boş beleş golmüş.
Arkadan Haylazım şarkısı çalıp slow motion vermedik diye mi kıymetsiziz?
Hay lazım, hile bazım. RK gel bir tane atazım.
Kral. Helal olsun.
Oy.
Adamların arkasından geçiyor kanka, direkt arabasını atarsan geçer. Hadi lan.
Doğru. Doğru hocam. Ha.
Kral yetenekli, görerek bakarak zeki oynamanız lazım.
Ver ver. Bak abi, bak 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 görüyorum. Bak izle. O bak gördüm gördüm gördüm.
İşte bu. Varsın varsın.
<laughs> Gel baba. Hop Messi. Messi'den bir tane.
Of, çok tehlikelisin Arda.
Abi her an her şey yapabilirim. Oo.
Ver kral.
Eşeksin. Haylazsın.
Ah be, ne şanslısın lan çocuk.
Messi. Hocam Messi ile sürdük. Bak şimdi abi görerek oynuyorum.
Umursamadım ha.
Görerek oynuyorum. Aa.
He, öyle mi olmuş? Benim hatam. Ama bir şey yapamayacağımı bildiğim için çok da umursamıyorum kanka.
<laughs> Abi sen niye beni şey yapıyorsun?
Kral nasıl şey, sonuncusun. Öbür tırrek zaten saçma sapan şampiyon olacağına inanıyor, senden 5 yiyor.
<laughs>
Ya hikayesiniz oğlum, kendinizi geliştirin. Dost acı konuşur.
Kral aynı şampiyonluk sayımız var. Ne babalar ya.
Ne aynısı lan, senin 2 benim 3.
3'müş abi. Senin videona baktım. 3 yazmışsın.
Ya yürü git lan.
Ne 3 lan, senin 2 lan.
3-3. Baktım videoda.
Oğlum yok, kaç tane lig
Bakarız ona detaylı, sen
Ne oldu?
yaptık?
rahatına bak.
59 öncesini mi saymaya başladın?
Kendime kastım Ali, dağlara küstüm Ali.
Bakarız senin videoda, sen devam.
Tolga Koç.
<laughs> Devam et sen, devam et bakacağım.
Tolga Koç PES 21'de
Oo! Santra. Ya ben nasıl goller atıyorum böyle ayol?
Antra mı?
Kanka mı?
Free kick, free kick konuşamıyorum.
Frikik olur mu?
Hay lazım, hile bazım, reka. Şudur.
Hocam en güzel golleri en iyi oyuncular yer.
Muslera da mesela.
Taze gol yemiş Mustafa hatırlat.
<laughs>
Hocam neyse olur öyle. Zaten akan oyunu atabileceği yoktu. Duran toptan eli bir kaydırdı. Öyle gol attı yalandan. Normal.
Haylazım, hilebazım, MK. <laughs> Arkadaşlar zaten atacağı yok. Akan oyunda da atamaz mı?
Diyorsun.
Şey. <laughs> Gel buraya gel.
Bir şey yok kral lan. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Gel.
Only football.
Only business.
Goller sakin ol.
Oha abi.
Rüzgarı gibi adam ceza sahası dışından şeyde yedeklerde şey yapıyor.
Ne?
Saçı başı yoluyor.
Aa, abi saçı yok onun.
İki
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. %100 senden yakışıklıyımdır.
basınca olmuyor Chiesa'ya olsa.
Ah be. Hayır orası boş kalma. Aha. Ay.
Ah be!
<laughs> Bal akıyor. Bal akıyordu.
Kendi adamıma çarptı.
Hayır. Ya.
Gir.
Aradan girdi ya. Şey yapamadım.
Aradan çok yıllar geçti.
Çok sular aktı. Düştük bu hale.
İlkinde benimkine çarptı. Sen bunu kurtaramazdın da ikincisinde <laughs> ben iki olmayınca sapladım biraz.
Fark ettim abi. Eline sağlık.
Kral gollerin hepsi taktik kalitesi farkında mısın?
Fark ettim abi, çok iyiydin. Ama benimkilerin de boş değildi ya.
Eyvallah kardeş. Güzeldi güzel.
Eyvallah.
Yani ligin ilk frikik golü son maçta geldi.
Ha. Hocam.
Aa, Rummenigge'yi oynadım. Oyun tercih etmedi. Aa.
Dikkat edeceğiz. Messi. Tek oynadın Torres. Torres.
Arda'nın arda arda bir gol serisi başlıyor.
Hı?
Ona yakalamamak lazım.
<laughs> Ya bekledi ya. Ya sen ya ne kadar rencide eden birisin sen ya. Ya ne kadar rencide edici birisin sen ya.
Bak bak Tolga ben
Abi atmasın, dikkat et.
Ne kadar rencide edicisin sen ya.
oturdum bekledim ne yapacak diye bari dedim vurayım. <laughs> Girdi o da. Yalnız bir şey diyeceğim. Bu ligin tartışmasız en iyi oyuncusu Nedved midir?
Bence de ya. Pas kötüydü pas.
Lan!
Hadi.
Hoca bitir hoca, son saniye attırma buna.
Sopu!
Ya bırak. Bitmiyor maç.
Geçmiş olsun, bir gol daha geliyor Arda'dan, geçmiş olsun.
<laughs>
Neyse ilk yarı bitti. Neyse neyse. Neyse.
Güzel, güzel.
Var ya şu an oyuncağın bireysel <laughs> yeteneğinden dolayı tutunabiliyor ya.
<laughs>
Ama güzel. Goller güzel kardeşim.
Hocam ilk yarı çok iyi oynadık.
Kaliteli goller atıyorsun.
Güzel kaliteli oynadık.
Varsın.
İkinci yarıdayız.
Arda var ya, Arda son iki maçta prime açtı. Hatta 3-4 maç diyebilirim. Beni de yendi.
Vallahi güzel oynadık ya.
Arda lige geç ısındın gibi ha.
Ha harbi ya. Son haftalar ısındık. Vallahi.
Lig başından beri böyle oynasaydın ikinci sene olurdun ha.
Değil mi?
Aynen.
Çok boş beleş verdik ya.
Şampiyonluk tabii imkanınız yok, ihtimaliniz yok da ikinci olurdun herhalde yani.
Abi bir şey diyeceğim.
Hı.
Ya ben Birinci olurdum.
Bu Tolga'nın ta... He.
<laughs> Hadi. Haydi son.
Desene oğlum.
Tolga'nın da şey adamdır kendisi.
Sen bana bombalar atıyorsun ya.
Heh.
Çok güzel aklıma fikirler geliyor.
Biraz da şey <laughs> abi vallahi
Hani diyorum Arda'nın iki oyuncu silinecek. En az bir bombacıyı koruyamayacak falan. Ne çok fikirlerim geliyor böyle.
değil mi?
Çok var ya, çok hoşuma gidiyor bu tür şeyler biliyor musun?
Haydi. Ah.
Ha, sonra vuruyoruz yine bombaları. Vur bakalım vur.
Remzi abi.
Son vuruşun olsun vur. Son vuruşun olsun.
<laughs> Abi şey bir sıkıntı mı var? Solla atıyor ama yani şey olmuyor değil mi?
Yok yok, no problem.
Hadi Mbappe.
Atsana şu golü.
Mbappe. <laughs>
Şimdi. Ne oldu, sen bir gerildin kanka. Bunlar gergin gülüşü.
Gel buraya gel. Hocam Vieira Kurta Kurta.
Topu çıkarmamız lazım.
Hocam Bellingham inşallah top çıkmaz.
<laughs> Niye?
Hocam son. Sondan bir pas denemesi olmadı.
Hadi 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 hadi, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Remzi abi tut.
Seversin. Bombacıları seversin.
Severim abi, severim tabii ki de. Bomba atmak bir sanattır. O pas ne?
Hocam şimdi Araujo gel.
Aha. Hocam lan. Oha.
Tamam.
Aha frikik.
Tamam. Dur.
RK attı.
Geliyorum.
3 puan verdim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ufak tefek taktik değişiklikleri lazım tabii ki.
Şey. Abi bombacıları almasan olur.
Yok yok, bombacıları almayacağım oğlum. Ben manyak mıyım?
Abi şey yok yok şey kafacı almasan olur mu?
Niye bomba? Tamam, bombacı almayacağım Arda.
Abi abi.
Arda bombacı yok. Sus.
Abi geldiler abi.
Arda bombacı yok.
Ben bir şey deneyeceğim. Ben bir şey yapacağım.
Kral ben niye bombacı alayım sana karşı? Ayıpsın ha.
Remzi abi.
Hı.
Hazırsan başlıyoruz.
Başlayalım Osman.
Bir dakika abi. Şunu şöyle yapacağız arkadaşlar. Bunu da buna vereceğiz.
Ha, ooo, bireysel talimat veriyor.
Şimdi Sakin olsana kral.
Ne diyorsun?
Sakin olsana kral.
Sen adam markajı mı verdin?
Hayır. Derin çizgi verdim sadece Pirlo'ya.
Yok be, bir şey olmaz derin çizgiyle.
Adam markajı versem ne olur?
Ver kanka üstüne.
Hadi gel gel.
Dosa çekmişiz dayı. Geride olan sensin.
Gel gel.
Dosa mı çektin oyuncuyu? Sen niye dosa çektin?
Gel.
Yemen lazım.
Gel gel sen gel.
İki golü de at.
Ben
Rice gibi iki tane gol atmış ol. Yoksa sen çeviremezsin bu maçı.
Nerede lan Messi?
Geliyor mu?
Bismillah, bismillah. Aa! Güzel çizdim.
Chat'ten bir bilgi geldi, onu bir düzenleyelim.
Evet abi, buyur.
Figo gizli forvette kalmış.
Arkadaşlar, Remzi abi Figo'yu şey yaparken siz de bu videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın.
Aa,
Her gün Kick'te yayınlarımız oluyor.
siz de Arda işe yapar mısınız?
Her gün Kick'te yayınlarımız oluyor. Oraya da gelmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Reklam girdin oğlum araya.
Ben abi sen ayarlarken şey yaptım.
Eyvallah. Ekmendesin.
Eyvallah ya, bir şeyler yapıyoruz abi, vallahi çok şükür. Gel.
Vallahi iyisin. Vur.
Aman aman aman. Aman abim.
İşte istediğim buydu. Veriyorsun.
Aman abim.
Ha, onu benim indirmem lazımdı.
Hayır. Gelme gelme.
Ne hayır kral, dur ya.
Ya versene sen.
Oğlum ne yaptın? Son adam derin çizgi verdin. Onun ne?
Hayır abi, vermedim. <laughs> Vermedim.
<laughs>
Bir şey vermedim. Bir şey yapmadım.
Ne yaptın sonra?
Aman aman. Heh, tamam. Oh, oh.
Ulan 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 Lampard çok kaçtın ha.
Oğlum o goller. Goller. Sıkıntı hocam.
Yok bir şey yok o çocuk ya. Küçücük çocuk, o çocuktan ne korkuyorsun?
Hayır. Hocam son. Sondan pas Mbappe'ye.
Attım diyorsun ha?
Mbappe'den pas sola. Haydi son.
Ben bunun bombacılığı silmezsem de bana bak RK demesinler.
Hadi.
Ben buna acımayacağım. Ben buna acımayacağım.
Abim, Remzi abim, konuştuğumuz gibi.
Kral işine bak, gel buraya.
<laughs>
Bütün her şey bitti. Hayat bitti, ver.
Ver. Oh. Haydi Owen. Ah. Haydi hocam. Dikkat edelim. Sadece dikkat edelim. Açığı vermeyelim.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Ver abim.
Oğlum orada var ya, Lampard'ım OS'de kaldı.
<laughs> Haydi son.
O çok çirkin oldu ya. Ya Lampard zaten OS'de.
Sondan ortaya Messi'ye. Messi'den pas Owen'a. Owen. Oh. Geliyorum.
Lampard kaldı elime.
Şerdan Spor.
Lampard'la hiç orada kullanamadım böyle.
Remzi abi.
Şerdan Spor.
Efendim.
<laughs> Abi ne oluyor bu? Arda arda goller başladı abi. Geliyorlar abi.
Ama ne bileyim, engelli sevindiriyor gibi. Ne bileyim, benim elimde olan bir şey yok. <laughs> Ben elimden geleni yapıyorum ama
Costa Curta. Hocam son koş. Dikkat et. Hayır. Ver şu topu ver. Topu bir ver hele.
baksana kimse benim istediğim gibi davranmıyor.
<laughs> Niye? Her oyun senin gibi şey mi olacak? Vur şuradan şuna da. Gel.
Ne olacak mesela, sen istediğin gibi mi davranacak?
Evet abi al şu. <laughs> Remzi abi bu gidişten sonra benim sonu silmezse.
Arkadaşlar. Bugün bunun paylaşıldığı tarih, evet bugün. Arda kitlesi lütfen benim videomu da izleyin, akşam videomu, tamam mı?
<laughs> Hayır. Ver şunu lan. Ver lan. Koca olan. Koca olan. Gel oğlum.
Adama dana muamelesi yapıyor.
<laughs>
Keyfe geldi ya.
He. Hocam çok güzel paslaştık orada.
Ver.
Ne oldu orada?
O ne alaka? O ne alaka?
Orada ne oldu? Ver şu topu.
Şu an benim hiçbir şeyim, hiçbir şeyim, hiçbir şey olmuyor.
Olmasın abim, zaten en iyisi o. <laughs> Gel buraya gel.
<laughs> Geliyorum.
He. Evet ver, çok güzelsin. Böyle.
Hocam.
Böyle hatalar yap.
Figo da kaçmıyor.
Eyvallah. Hayır. Açtırtmam, açtırtmam. Ver o topu.
Top ona geldi, öbürü vurdu.
Vieira. Abicim boş ver. Şöyle attım geriye. Son.
Keşke hiç taktik değiştirmeseydim var ya, oyuncağım hiç uzun oynamadı.
He ya.
Buna geçtikten sonra bir patladık.
Vallahi abi çok kötütün. Kötütün.
<laughs> Ne?
Kötütün.
Ne?
Çok kötütün. <laughs> Haydi.
Oyuncağı patladı. Ulan chat'in gazına geldik. Orta kafa gole geçtik.
He.
Allah.
Gel gel gel. Geliyor. Geliyor.
Oyun sanki avucumun içinden gitti ha. Allah'tan bu maça kalmadı şampiyonluk.
Hayır. Hı. Onu açtırtmam, öyle tutarım. Tutarım. Kafayı baltayla yararım. <laughs> Oğlum çok eğlenceli lan. Hayır, son dakika yemek. Tamam. Vur. Yeah.
Oğlum ben Arda ile berabere kaldığım için üzülüyordum. Seviniyorum artık.
Oğlum ben niye taktik değiştirdim ya?
RK'sını kokisini üst üste.
Ne?
Abi şu salağa biri üçüncü olduğunu hatırlatabilir miyim?
Boci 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 seta boci boci. Şampiyonu evimde tokatladım. Kupasını kaldırtmadım, yolluyorum hadi. Şampiyonun kupasını da alın. Verin eline. Hadi.
Eline koluna sağlık kardeşim.
Senin de abi çok güzel şey oldu, maç oldu.
Evet.
Bombacılı güzel maçtı. Güzel bomba.
Yarınki videoda bomba gibi bir video arkadaşlar yarın bu arada.
<laughs>
Söylenmediyse.
Gel be, gel be.
Kapatabilirsin kardeşim.
Arkadaşlar videomuz çok güzel oldu. Çok çok güzel oldu hatta. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Rekordet biraz sinirli. Görüşürüz.